Merhaba Yay Burcu. Evet, hemen bakalım neler oluyor. Biliyorsunuz bir süredir açılım yapmıyorum. Ya artık böyle haftalık açılım, aylık açılım vesaire gibi bir kategorizasyona girmeyeceğim. Hayatım biraz yoğun, yetişemiyorum. Böyle anlık geldikçe açıp paylaşacağım arkadaşlar. Yakın geçmişte değnek şövalyesi enerjisi içindeymişsiniz. Ya bir yeni maceraya atılmışsınız ya da hayat size yeni bir macerayı deneyimlemek zorunda bırakmış olabilir. Ve burada da yani mücadele etmeniz, iyimserlikle, macera perestlikle ve bu işte girdiğiniz, o davet edildiğiniz maceranın, yeni yolun, hikayenin size ne getireceğini tam bilmeden de olsa oralarda ilerlemek cesaretini göstermek zorunda kalmış olabilirsiniz. Hakim enerji, ay çok güzel. Hakim enerjiye baktığımda budala kartı ve keşiş kartı geldi. Ya Yay burcu, sanki siz şu anda çok yeni bir başlangıç süreci içerisindesiniz ama bu çok derin bir başlangıç. Çok derin, tefekkürlü, çok düşünülmüş, üzerinde çalışılmış, analiz edilmiş. Yani hani kendi manevi yolculuğunuzda artık başka bir serüven, başka bir yol, yeni bir kapı ya da başka bir artık hani bir pencereden bakarken, bir açıdan görürken artık o açının farklı bir açıya dönüştüğü yeni bir lokasyon. Dediğim gibi yani bu manevi kalp gözünüzdeki bir lokasyon değişikliği olduğunu düşünüyorum ve bu diyorum yani çok büyük arkana artık hani kendi kişisel psikolojik, manevi, varoluşsal yolculuğunuzda, tekamülünüzde sanki bir yerden başka bir yere gelmişsiniz. Çünkü hayat sanki sizi oraya itmiş. Ama burada olmanız gerekiyormuş bence. Kesinlikle burada olmanız gerekiyormuş. Yer yer bence hayat, yani genel olarak görülmeyen enerjilere baktığımızda para prensi ters geldi. Hayat size hala tam olarak istediğiniz gibi davranmıyor olabilir. Bazı adaletsizlikler, böyle çok böyle hayat size şu an cömert davranmıyor olabilir belki. Öyle hissediyorsunuz belki de. Canınızı yakan, hala sizi inciten bir sorun olabilir. Sınandığınızı sanki düşünüyorsunuz. Hayat sizi sanki test ediyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Böyle şansınızın negatif ilerlediğini düşündüğünüz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama diyorum ya, yani şu anki hakim enerji bu keşiş ve budala kartının bir aradalığı, bilemedim ya, bir şey çok önemli bir yeni bir başlangıç var hayatınızda Yay burcu.
Yani hiç ya hem çok yaşanacak olan ya da yaşanmakta olan şey her neyse ağır olabilir. Ama buraya hem çok masumane, çocukça, amatörce bir yerden yaklaşabilecek duygusal olgunluğu göstermeniz gerekiyor. Hem de aynı zamanda yani bunu böyle çok ağır, yani yüzyıllardır yaşayan bilge bir keşiş gibi deneyimleme, yani kalbinizi hafif tutarak, çok ağır bir şeyin içinden kalbinizi hafif tutarak geçmeniz gerekiyor gibi hissettim şu anda. Şöyle söyleyeceğim Yay burcu, hani böyle bir hikaye vardır, bilmiyorum işte. Bu bilmiyorum Mısır'dan mı, yani İslamiyet'te de var mı tam emin değilim ama hani böyle cennetin kapısından mı ne girerken işte böyle kalbinizi bir şeyin tartının üzerine mi koyarlarmış? Ama o kalbin böyle bir tüy hafifliğinde olması gerekir. Hani gibi bir hikaye var. Duymuşsunuzdur eminim. Ya, bu kadar ağır deneyimden geçip nasıl o kalbi o kadar hafif tutabilirim diye sorguladığınız bir noktada olabilirsiniz. Ama işte hayat da sizi burada bunu buraya getirmeye çalışıyor. O kalbi bir tüy gibi hafif tutmak, şikayet etmeden, hesap sormadan, hınç duymadan deneyimlemeniz gereken bir şeyden geçiyorsunuz. Şimdi yani değnek şövalyesinin açılımına da değnek dokuzlusu ters geldi. Şimdi aslında değnek dokuzlusu düz geldiğinde böyle her şeye rağmen bir yıkılmadım ayaktayım enerjisi vardır. Ve böyle şeydir hani, ama her şeye rağmen yıkılmadım ayaktayım, görüyorsunuz zaten yüzü gözü dağılmış bir kedi, her tarafı kırık, bir yara bere içerisinde ama ben yine de hayattayım. Elimden geleni yapıyorum enerjisi var. Fakat ters geldi bu. Burada tabii yani o istediğiniz sonuçlara erişmek, kavuşmak noktasında sıkıntılar yaşanmış olabilir. Ya böyle hayatınızın altı üstüne gelmiş ve bir türlü de o denge, düzen yerleşmiyor, gerçekleşmiyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Hissetmiş olabilirsiniz. Ve hala iyileşmemiş şeyler var. Bilmiyorum Yay burcu niye böyle ağır geldi? Ben sanki yay burçlarının bu sene ya böyle bir kayıp mı yaşandı? Çok böyle aylardır ağır bir hayat dersini sindirmeye çalışıyorsunuz ya da hayata dair bir kaybı, yası hazmetmeye, içselleştirmeye ve devam etmeye çalışıyorsunuz gibi bir enerji hissediyorum. Ya kılıç altılısı ters geldi. Hani diyorum ya, kalbinizi her şeye rağmen o bir tüy hafifliğinde tutabilmek, olgunlukla karşılayabilmek ama içinizdeki o çocuğu da kaybetmeyebilmek bu süreç karşısında çok elzem gibi görünüyor. Para Prensi'nin açılımına ölüm kartı ters geldi.
Bu süreç tamamlanmamış. Hani diyorum ya, hayat sanki sizi test ediyor. Böyle zorluyor. Oradan buradan sınavlar verip duruyor. Bilmiyorum, bir sağlık probleminden mi geçiyorsunuz ya da bir yakınınız mı bir sağlık probleminden geçiyor. Ve ölüm yaşam savaşı veren bir noktada olabilirsiniz hayatınızda. Ya da böyle birileri olabilir yaşantınızda çok sevdiğiniz. Evet, seçim kartı geldi. Anlamını hiç hatırlayamıyorum. O yüzden bakacağım. Mars destesinden geldi. Tabii bu 7. evde teraziyi anlatıyor. Yani aksiyon destesinden terazi burcunda adalet ve güzellik hislerini anlatan bir kart. Zor bir seçimin içindesiniz sevgili Yay burcu. Yani bir seçim de yapmanız gerekiyor. Ya bir böyle hani ya burada aslında hani seçim kartında şöyle bir anlam, yani kitapçıya baktığımda direkt şöyle bir şey söylüyor. Yani iki bilinçli bir yol değişikliğine gitmek, işleri birleştirmek birileriyle ya da iki partner arasında ya da iki iş opsiyonu arasında seçim yapmak. Çok diplomatik yaklaşmanız gereken bir sürecin içinden geçiyor olabilirsiniz. Her şeyi böyle çok iyi ölçüp tartmanız gerekiyor. Yani dedim ya, teraziye böyle işte kalbinizi koyma vesaire de dedim keza, görüyorsunuz. Yani gitseniz gidemiyorsunuz, kalsanız kalamıyorsunuz. Bilmiyorum ya, sevdiğiniz, çok sevdiğiniz bir insan bir şeyin içinden geçiyor olabilir ve siz hani bir yandan bunu kaldıramıyorsunuz sanki gibi bir anlam. Ve burada çok diplomatik ilerlemeniz gerekiyor. Yani çok zorlandığınız bir şey yaşıyor gibisiniz. İçinizdeki çocuk için de bir kart çekeceğim. Gün bugündür. Yeni bir yolculuğa başlamanın tam zamanı. Yani hiç yorumlamayacağım. Okudum. Direkt artık oradan gerisini uygulamak size kalmış. Bunu yorumlamak size bırakıyorum sevgili Yay. Siyah yumurta geldi. Bunun da anlamını tam hatırlamıyorum ama hemen bakacağım. Aslında ruh hayvanı çekmiyorum bu desteğe. Otantik bir sesle konuşmak, gerçeği söylemek. Kendim hakkında bildiğim gerçek ne? Dünya hakkında bildiğim gerçek ne? Siyah yumurtanın enerjisine ulaşılmadığında kendimizden emin olmadığımız bir şekilde konuşuruz ve dış dünyaya hitap ederiz. Biz başkalarına onların duymak istediklerini söyleriz. Dedikodu yaparız. Ya da daha düşük niyetli davranışları Justify etmek neydi? Gerekçelendirmek için var olan geçmiş hikayeleri tekrarlarız. Hatta bazen içimizdeki hakikatin ne olduğunu bile bilmediğimize ikna olmuşuzdur bu durumlarda. İçinizdeki ses sizin ona ulaşmanızı bekliyor. Gerçeğin hakikati sesinizin doğduğu yerdedir. Bilemedim. Yani diyorum ya hani partnerler arası seçim, ilişkiler arası seçim, işler arası seçim, ölümle yaşam arasındaki seçim. Ya siyah bir yumurta var burada. Artık hani o yumurta aslında şeydir hani değil mi? Bir başlangıç, bir doğum gibi bir anlama gelirken siyaha dönmesi artık hani o çürümesi anlamına gelir. Ve sizin artık burada gerçeği söylemeniz lazım. Bilmiyorum ne anlama geliyor bu. Ama sizin kendinize hakikati itiraf etmeniz, kendi iç sesinize otorite vermeniz, iç sesinizi duymanız. Yani çünkü burada evrensel doğrular, yanlışlar, kültürünüzün getirdiği doğrular, yanlışlardan bağımsız sizin bir doğrunuz var. Size iyi gelen ve gelmeyen şeyler var. Hepimiz kendi değerlerimize göre yaşamak durumundayız. Aksi halde kendimiz olamayız. Otantik, hakikatli insanlar olamayız. O olamazsak yani dış dünyaya sunduğumuz şey bir yalan, bir illüzyon, bir maske olur değil mi? Ya bir persona olur. Evet, bir seçim anı gibi sanki. Zor bir sürece benziyor. Ama siz bence o kendi içinizdeki gerçek sesi doğurmadan bu sınavda bitmeyebilir. O yüzden oraya ulaşmanın bir yolunu bulmaya çalışın derim. Aslında ben oraya ulaşmanız için bir tane daha ruh hayvanı kartı çekmek istiyorum. Hangi hayvanın enerjisine girmek şu anda size bu sesi dışsallaştırabilmeniz, duyabilmeniz ve kendi hakikatinizi hissedip yaşayabilmenize vesile olur diye. Wolf kartı geldi, kurt kartı geldi. Galiba bu tabii yani daha demokratik olmanız gereken grubu düşünerek mesela ailenin koruyucusu, komünitenin koruyucusu, aktivizm ve ritüeller anlamına geliyor. Şimdi kurdun hayat amacı komünitesinin sağlığını ve sürdürülebilirliğini sağlamaktır. Sağlıklı bir kurt enerjisi aktivist, mentor ve insancıl bir yerden çalışır ve öğretmeye çabalar.
Nedir? Ay, kurt enerjisini probleme çeken şey grubun içerisindeki herkesin onu dinlemesi gerektiğine olan yanlış inancı olabilir. Toleransı pratik etmenizi istiyor sizden kurt enerjisi ve ajite olduğunuzda, böyle hani tetiklendiğinizde dengeye gelmek için daha fazla hoşgörüyü uygulamanız gerekiyor hayatınıza. Evet, herkesi kapsamaya ve hiç kimseyi dışlamamaya çalışın diyor. Dengede olduğunda çünkü kurt enerjisi güvenilirdir, demokratiktir, korkusuzdur. Dengesiz olduğunda yargılayıcıdır ve domine edicidir diyor. Dengeye getirmek için yapılması gereken de geride bırakmayı pratik edin diyor. Yani bilemedim ya. Affedemediğiniz birileri, bir şeyler mi var? Bir seçim yapmanız lazım da yapamıyor musunuz? Artık hani dediğim gibi yorumu size bırakıyorum Yay burcu. Hoşça kalın.